Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda yeni bir atamadan bahsetmiş olacağız. İlanlar bir tık daha artmaya başladı. Umarım daha kısa süre içerisinde daha güzel ilanlar gelir. En çok da merak edilen Tarım ve Orman Bakanlığı, Aile Sosyal Bakanlığı veya İçişleri Bakanlığı ne zaman ilan yayınlanacakla ilgili birçok soru geliyor arkadaşlar. Şu an hali hazırda mevcutta Sağlık Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı veya Adalet Bakanlığı gibi önemli bakanlıkların aslında sesi çıkmış durumda. Bunların haricinde diğer bakanlıklar da alım ilanı açacaklardır diye düşünüyoruz arkadaşlar. Bu ay içerisinde veya en kötü ihtimalle önümüzdeki ayın ilk haftalarında karşımıza epeyce bir rakam çıkmış olacaktır. Umarım hakkımızda hayırlısı olur. Lütfen sizler de tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenip kanala abone olarak yapacağımız diğer tüm çalışmadan haberdar kalmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı büro personeli ile ilgili bir anket düzenlemiştim Telegram'da. Kaç puanla kimler başvurdu ile ilgili kısmı hazırlamıştım. Onların sonuçlarını da bu akşam veya en kötü ihtimalle yarına kadar sizlere paylaşmış olacağım. Merak etmeyiniz arkadaşlar. Evet, bu videomuzda Sakarya Üniversitesi Rektörlüğü tarafından yapılan yeni atama hakkında sizlere bilgi vereceğim. Genel ve özel şartları hakkında veya diğer tüm önemli kısımlar hakkında sizler rahat bir şekilde yorum kısmına sabitlemiş olduğum link üzerinden ulaşım sağlayacaksınız arkadaşlarım. Sizler başvurularınızın 3 Nisan ile 17 Nisan tarihleri arasında başvurunuzu yapmış olacaksınız. Başvuru sonuçlarının açıklanacağı tarihi ise 9 Mayıs 2023'tür. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bunun haricinde hangi dalda atama olacakla ilgili önemli kısımlara gelecek olursak da bazılarında 2 yıllık deneyim istiyor, bazılarında daha fazla deneyim istiyor veya deneyim istemediği alanlar da mevcuttur. Lütfen dikkatli bir şekilde okuyun. Demiş olduğum gibi yorum kısmına sabitlemiş olduğum link üzerinden aşağı kısımlarda bu PDF'e ulaşım sağlayacaksınız. Büro personeli düzeyinde lisans mezunlarından sizler 60 puan sahipseniz muhasebe bölümlerinden mezun olmakla beraber 2 yıllık deneyim istiyor. Veya diğer bir alanda ise Siyasal Bilgiler Fakültesi, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi gibi dallardan mezunsanız başvurunuzu yapabilirsiniz. Veya bunların dışında Arapça, İngilizce, Fransızca dillerinden mezunsanız veya bunların dışında lisans eğitiminden sonra en az bir yıl çalışma SGK hizmet döküm belgesini sunmakla beraber Türkçe öğretmenliği lisans mezunuysanız veya bunların dışında işletme bölümü lisans mezunu olmakla beraber en az 60 puan sahipseniz ve gerekli sertifikaya sahipseniz başvurunuzu yapabilirsiniz. Yine en az 5 yıllık çalışma deneyimi istemiş olduğu mimarlık lisans mezunları başvurusunu yapabilecektir. İstatistik veya istatistiki yöntemler, ekonometri gibi düzeylerden mezunsanız ve 35 yaşını doldurmamışsanız başvurunuzu yapmış olacaksınız. YDS'den 60 puan şartı vardır. Sosyal çalışma düzeyinde sizin YDS'den en az 60 puan sahip olmanız gerektiğini yazmış durumda.
Veya diğer bir alanda ise yine işletme bölümü lisans mezunları başvurusunu yapabilecektir. Farklı farklı alımlar mevcuttur arkadaşlar. Gerekli koşullarda vardır lisans mezunları için. Ön lisans mezunlara baktığımız takdirde büro hizmetleri bölümü mezunuysanız en az 60 puanla beraber başvurunuzu yapabilirsiniz. Ekstra bir şart yoktur. Veya diğer bir alımda ise adalet, hukuk, noterlik, adalet meslek yüksekokulu gibi ön lisans mezunuysanız ve 35 yaşını doldurmamışsanız başvurularınızı yapabileceksiniz. En az 60 puan arkadaşlar. Veya bunların dışında yine farklı düzeyde atamalar mevcuttur. Büro personeli dışında sağlık teknikeri, tıbbi sekreter, tekniker düzeyinde alımlar da mevcuttur. Elektrik düzeyinde, teknisyen düzeyinde atamalar da mevcuttur. İç mekan koruma ve yenileme düzeyinde mezunsanız veya diğer teknisyen demiş olduğu iş makineleri veya grafik tasarım, elektrik elektrikçilik veya bunların dışında koruma ve güvenlik görevlisi ön lisans mezunları da yine başvurusunu yapmış olacaktır arkadaşlar. Destek personeli erkek kadın ataması mevcuttur. Sizler başvuruda istenen belgelerin hepsini toparlayarak başvurularınızı şahsen yapmış olacaksınız. Sakarya Üniversitesi Esentepe Kampüsü Personel Dairesi Başkanı'na şahsen yapmış olmanız gerektiğini vurgulamak istiyorum arkadaşlarım. Umarım hakkınızda hayırlısı olur ve kısa süre içerisinde hedeflerinize ulaşım sağlarsınız. Lütfen bu emeklere karşılık videoyu beğenip kanala abone olarak yapacağımız diğer tüm çalışmadan, tüm memur atamasından haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.